Selamlar arkadaşlar, Üniversite Toplar. Riven oynayacağım abi, bayağıdır Riven videosu bekliyorsunuz. Tank ya da Assassin modda oynayabiliriz ama ben biraz daha tank biçici oynayacağım çünkü Volibear, Malphite var burada. O yüzden gideceğim tank biçici Riven yapacağız. Hayır, Riven oynamıyordum. Şu videoyu şöyle güzelden like atarsanız altı yedi bin sekiz bin like gelirse çok tatlı olur abi. Like'larınızı bekliyorum. Shaco profesyonel çıktı abi. Bak bizden daha iyi Shaco oynuyor çocuk. Ama ne oynuyor? Bakalım benim Shaco mu yapacak acaba? Videosunu çektik ya, tek atıyordu. iki bin yüz vuruyordu. Acaba onu mu yapacak? Ürünler bir şey olacak. Dediğim gibi videoyu lütfen beğenin. Rica ediyorum beğenin. E başlayacağız. Büyü direnci girmeyi unuttum ama sıkıntı olmaz. Malphite var. Q atacak, E atacağız. Counterlıyoruz da yine. Kesme işi zor olacak. O yüzden tank kesen, yani Assassin modda kasamam. Çünkü Malphite tank. Kesemem Malphite'ı. E şimdi ne oldu? Adam E attı ve takası kazandı mı cidden? Şuna bak ya. Bak çok basit çar abi. Alıyorsunuz. Kazan. Size ne diyorum ben, Malphite oynayın. Q başlayalım. E başlamış. Bak adam vuruyorsun, pasif açılıyor. Beş çar ya. Şunu kesip Malphite çalışalım biraz. Uf, otoda cancel yaptım ya. Mahvoldu. üç lerde kestim ben bunu. İyi yiyor. Güzel yiyor. Güzel sarıyor. Yone aslında geri çıkıyorum. Yaklaşmıyor ki milyonlara. Şu olsam. Bir yaklaş lan milyon almaya. Yaklaşmıyor ya. Yaklaş lan. Yok, yaklaşmıyor. Katiyen yaklaşmıyor çocuk. Uf, mahvettim. Bu ne biçim çar lan böyle? Combo düzgün yapınca mahvediyor. Gördünüz mü? Oy, bir şey değil mi? Ölüyorduk ama güzel takas. Teleport attım, atmayacağım ya teleportu. Yürüyerek gidiyorum yine. Yuu, bir dakika Yone lütfen, tamam güzel. Shaco'yu kesmiş, üstüne Kata'yı kesseydi ağlardım. Bu arada Yone Kata'yı ağır dövüyor, haberiniz olsun. Ya bu adam nasıl iki bir ya? Bir kata Kata'yı da kesmiş. Oo, boku yedik. Ben size bir şey diyeyim mi? Yone eğer böyleyse çok mahveder oyunu. Riven çok zor bir şampiyon. Ama otomatik atak cancel öğrenirseniz kolay bir şampiyon. Çünkü çok böyle skill shot olmayan bir şampiyon. Tek sıkıntısı otomatik atak cancel abi. Yani skill'den sonra her gün bir yere tıklayıp, anladınız mı? Bir daha skill atıp engellemeniz lazım. Ben şu vardı şuraya konduracağım. Flash'ımız yok. Teleport yok. Şu an mesela jungle'ın gelse çok free top. İnanılmaz free. Teleport yok çünkü. Bir kesersem farmımızı burada freezelersem lane otomatik kazanıyoruz. E'yi geç attım ya. Saldırıcı girmek lazım ürünlerde bu arada otoda cancel için. Daha rahat yapıyor. Ama ben girmedim.
Uf, çok yakındı. Güzel güzel güzel. Ay lan o milyon. Lan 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 vurma lan. Hangisine vursam ona vuruyorsun katapult. Lan lan katapult. Aa! Katapulta bak. Hangi milyon vursam ona vuruyor ya. Çakala bak sen abi. Katapult ayıp ediyorsun kanka ya sen de. Full kase attım ya onlara. Plate alalım abi. Malphite'ın morali bozuldu şu an ya. Direkt armor almış. Tank gidecek belli ya. Karabalta alacağız. Şunu alıp karabalta çıkacağım direkt. Bot alalım abi hızlıca. Teleport atmayacağım, yine yürüyerek gideceğim. Teleport saklayacağım. Tabii agresif şampiyon oynamak her zaman bize maç kazandırma olasılığımızı arttırır arkadaşlar tanklardan ziyade. Ama bir tık zor tabii bu şampiyonlar. Alışmanız lazım. Çok fazla oynamanız lazım. Bir de oyun bilgisi çok önemli. Yani isterseniz şampiyonda zibillah olun. Yani bir on bin kere oynayın. Yani oyun zekanız ve oyun bilginiz yoksa yüksekliklere çıkmak zor. Oyun zekası nasıl oluyor? Doğuştan e, gelen bir şey. Oyun zekası, oyun e, bilgisi de sonra da öğrenilen bir şey. Yani oyun bilginizle lig atlama şansınız yüksek. Ama oyun zekanız yüksekse çok rahat yüksekliklere çıkarsınız. E çok adam vardı etrafınızda beş bin altı bin maç atmış lig atlayamamış. O oyun zekası düşük olduğu için. Yani bazı insanlar ressam olur, bazı insanların matematik zekası yüksek olur. Bu da oyun zekası o tarz bir şey yani. Biraz da matematiksel zeka bakıyor oyun zekası. Yani Q milyon attı gibi oldu, atmamış. Ben altı oldum. Bir de otoatak kaçırdım mesela ama sıkıntı yok, kestik. Ultimi harcamadım. Ultimi şöyle wave arayacağım. Baksana saldırı hızı girmedim ya. Çarın kolu zor kalkıyor. Saldırı hızı girmek lazım ama ben sıvışma girdim. Çünkü Volibear var. Janna var. Bilmem ne var. elli tane şey var. Yöne gelmesi de iyiydi ya. Bot aldım ya, avantajı, bot avantajına baksanız abi. Güzel. Çok güzel. Abi ultisi varmış çocuğun. Neyse sıkıntı yok. K T'ye gitti kill. O da ölürse Word olabilir. Tamam güzel. Asist almadı, sıkıntı yok. Word. T P atacağım, T P atacağım. Güzel, sıkıntı değil ama Yöne'nin ultisinin olduğunu düşünmedim ya. Bilseydim ultisi olduğunu hiçbir şekilde oraya zorlamazdım arkadaşlar. Bilmiyordum ultisi olduğunu çocuğun ya. Otoda Kensa cidden saldırı hızı ürün girmeyi çok zor yapılıyor, haberiniz olsun. Bayağı zorlanıyorum yaparken. Armor bot almış. Bayağı tank gidiyor ya. Hit oldu.
Ultası öldüm ha. Ultası net öldüm. Ben can aldım. Adam tam altı oldu kule altı rahatsız ederken. Güzel güzel. Ultim var. Yone ne yapıyor? İyi, kata geziyor, güzel. Hatta Yone'yi bir tık kessek mi ya? Dur bakalım. Ya Malphite kesmem zor arkadaşlar ya. Güzel. Güzel.
Kendi yönünü belirle.
Ha, ikili alsam bir de ama sıkıntı yok. Asistimi aldım. Görüşürüz. Toptan da güzel farm geliyor. Böceği alsaydık keşke Shaco'ya. Toptan kuleye çok hızlı alırdık.
Artık duraksama.
Malphite ultisi olduğu için dive atamam. Çok büyük sıkıntı dive işi. Pek de kesebileceğimi zannetmiyorum. Armor bot da almış çocuk. Ben farmı komple alacağım ya. Hızlı iteceğim de yeni base atacağım. Şu eşya biterse rahatlarız.
Daha yüce bir amaç için.
Güzel. Güzel. Her skill'den sonra pasif bize saldırı gücü veriyor. Büyüyü de aldık, çıkalım abi. Şu item alalım. Bir de şunu alalım. Şimdi rakip takım ormanına girebilirim ama Volibear'ı kesmek zor olacak. Shaco'muz A D oynuyor. Bunu almış. Böyle bu item alınca solo baron kesiyor Shaco arkadaşlar. Bildiğiniz şu itemle beraber. Ve çocuk gayet iyi oynuyor ha. iki bin yüz vuranı girmemiş. Devamlı hasar girmiş. Mantıklı çünkü tank çok fazla. Yone iyi oynuyor. Yone'ye dikkat etmemiz lazım. Ve Jhin'de Janna var. Rakip takım çok gıcık abi. Çok içeri girebiliyor, çıkabiliyor. üç tane engage'leri var. Bir tane disengage'leri var. Çok gıcık pick yapmış rakip takım arkadaşlar. Çok güzel.
Geçmişin yükü. Önce ölüm. Bu yanlarına kalmalı.
Bunu abi gözünü seveyim ya. Çok yakında. Güzel. Buradan çıkalım abi. Huh, iyiydi. Yakındı baya. Güzel. Valla Volibear kesiyormuş lan bizi. Bayağı güçlü çar ha. Tank şampiyonlar biraz değişik ya LoL'de. Cidden bir tık bozuk olabiliyorlar. Öne çok rahat oynuyor ya. Pushluyor, muşluyor, geziyor. İnanılmaz rahat. Scuttle'ı aldı galiba. Malphite yani ulti atıp kesebilirdi ama yetişemedi. Ki flash'ım da vardı zaten. Eğer Q ucuna kadar bekletirseniz arkadaşlar ne oluyor? Onu söyleyeyim size. Q tekrar geri geliyor. Bakın izleyin şimdi. Şimdi bu bekleme süresinde geri sıfırlanacak. Görüyorsunuz mü? Yenisi geldi tekrar. Yani ucuna kadar bekletirseniz çok rahat bir daha atabiliyorsunuz.
Hmm. Güzel. Gayet iyi. Şöyle farmı burada kesiyorum ama Malphite'de Voli'yi birebir de keserim gibi ya şu eşya varken. Böyle düşünüyorum şu anda. Güzel. Bunu da alalım. Hı, orada Voli bot demiş. Güzel. Ben burada dejavu oldum. Bir dakika lan. Aynı olay oldu ha. Malphite ve Riven matchup'ı ben yine oynadım büyük ihtimalle. X P bölme oğlum ya. Ne gıcık adamsın. Alsana Herald al. Rain canına baksana. Herald alsana. Yiğidim, ne yapıyorsun? Ne haber Malphite? Merhaba canım. Ne haber canım? Ah! Kaçamadım. Yürüyemedim. İki tane ulti yedim ya. Attım abi. Gelecekse Voli bir. Bakalım. Bu arada e, bir bilgi vereyim size. Base'i bozabiliyorsunuz. Nasıl bozabiliyorsunuz base'i? Allah. Hmm, adamın stun yerse.
Geçmişin yükü.
Neyse flash attı. Rakipteki adam eğer stun atarsanız, kitle kontrol atarsanız e, base'i bozuluyor. Normalde düz vursanız o atak gidiyor base'e. Bozulmuyor base'i. Ama bir milisaniye bile kalsa kitle kontrol atarsanız o zaman base'i bozuluyor.
Ellerim kanlı.
Ne yapıyorsun? Gold'u alamadım galiba. Aldık mı? Alamadık galiba. Şako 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 şako. Gold alamadık galiba. Şako. Geliyorum, flash'ımız yok.
Ruhumu kaybetmedim.
Güzel. İyi farmladık bence. Ve vuracağım. Malphite'i biraz burada kanserleyelim. Sinirlendi şu an. Aşırı sinirlendi şu an. Nasıl bir çarsın sen ya? Abi ne gıcık çar ya. <laughs> Of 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 of. Flash'ı da varmış ya. Tüh. Neyse, flash'ını da aldık şimdi. Şimdi rakip takımda Malphite'ın farmı düşük. Çok da hasar yiyor ama büyük ihtimalle bende takasa girmez. Yani fight yapmak istemiyor bende. Adam Volibear'ine falan salça olayım ya. Çok sıkıcı geçiyor çünkü yani. Adam Malphite almış, bir de safe oynuyor. Hiç vurmuyor bile, yaklaşmıyor bile. Ben şu red'i alayım ya. Red'im olsa kaçamaz o var ya. Shaco bunu almayacağı için, Ejderha gideceği için bu duracak bayağı burada. Boşuna durmasın abi, alalım şunu. Blue'suna gidelim. Scuttle varsa onu da alalım. Güzel.
Gayet iyi. Malphite ultin yoktur senin. Geldim kanka. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Gel bakalım buraya. Çok gıcık bir tip ya.
Bir mücadele var. Sözün bittiği yerde.
Sen ne gıcık adamsın, şuna bak. Kanser herif. Abi nasıl bir oyun bu ya? Ya böyle bir oyun var mı abi? Duvarların yeri değişti.
Bu anlamı kalmadı.
Kankam öl be. Harbi diyorum, ben böyle bir dilencilik görmedim ya. Adam Q atıyor, beş yüz elli koşuyor. Bu ne ya? Bu ne abi, gözünü seveyim. Bu ne? Aç. Oha ya. Bu da flash attı. Abi rakipteki herkes flash atıyor. Yeter ama ya. Ultisi yok. Geldim buraya.
Fedakarlık.
Güzel. Öl lan. Bu ne dilendiniz oğlum? Lan çalma. <laughs> Niye çalıyorsun gerizekalı ya?
Uzun zamandır yollardayım.
Neyse. Edemiyorum abi. Flash attık. Her şeyi attık. Adam geldi çaldı gitti kili ya lan. Nereden görüyor lan oraya geldim benim? Malphite içine mi oldu oğlum?
Zorbaya zorbalıkla cevap verir.
Güzel güzel. Var ona sıfır oynasın. Killerin hepsini alsın ama koşup koşup ölecek Yone'ye. Kill almaması lazım. Yone çok kastı ama ben de kastım yavaş yavaş. Bekleme süremiz de iyi şu anda. Haydar alırsam ben bunu harcarım ya. Onu harcayacağım abi, onu harcayacağım. Yeter ki takımımız biraz killleri iş yapmasın. Abi adam üçüncü tema almış. Abav. Harbi abav ya. Buraya gelir. Of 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 of. Ne oldu, kasmıştın, gel bakın buraya. Abi çok gıcıksın ya. Herkes flash atıyor. Yeter lan, yeter. Ben gidiyorum. Bizim takım rakip takım flash'ını alsa bir sürü adam keseceğim abi. Rakip takım flash'ını hep ben alıyorum fark ettiyseniz. A D C'sini, midini, her şeyini. Eğer ben G G'mi bitir oyun diyor. Ne oldu? Yürüyemedi ya, tek yedi. İstersen yirmi beş item olsun abi. Riven oynuyoruz burada.
Ya ne kadar item olursa olsun arkadaşlar Riven oynuyorum ya. Adama iki tank iki de kontrol atıyorum. Kaçamaz. Hiç şans yok da bu şeyler bozuyor ya beni. Çok flash atıyorlar abi, bu ne ya? Buraya alayım ya.
Artık geri
Allah bir yürüyeyim daha. Çok tanklar ya. İtemlere bakar mısınız rakip takımı? Bu ne abi? Aşırı tanklar arkadaşlar. Go hız var, hız var.
Şey yanıyor. Sözüm boş değil.
Bu ne abi, gözünü seveyim. Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Bu ne ya? İşler deniyorum ama. Güzel güzel. İyi oynadık ha. Geri çık, geri çık, geri çık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Barona girelim hızlıca. Uh, iyiydi. Nefes nefese kaldım bu arada. Çok iyiydi. De adamlar ölmüyor abi. Adamlar barzo arkadaşlar. Barzo barzo. Çok tanklar. Şakaya baksana mahvetti baronu. Blue buff var mı? Blue buff var.
Kaybettiklerim.
Kanka üstüne blue buff var. Sal ya. Güzel. Ah be ya, kaçtım ya. Tamam güzel güzel. Hydra bitti. Acilen benim aslında Seyir'in garajını alayım ya direkt. Boş verin Hydra'yı. <laughs> Harbi diyorum. Boş verin. Hydra'ya sonra gidebiliriz abi. Can çalmak istemiyorum şu anda. Adamların hasar yediğini görmedim ben. Çok tanklar. Bu ne abi? Bize Katarina var. Tamam Zillion var. iki tane A P var. Bunun Shaco'nun da ultisi ve Ace'i A P vuruyor. Adam sadece armor kasmış. Bu adam da sadece armor kasmış. Neden bilmiyorum. Ben takımda kasan tek A D ben de Shaco'yuz yani. İlk Katarina bir ulti atıyor. Herkes ölüyor. Adamlar manyak. yüz yirmi üç bekleme süresi var bu arada. Çüş.
Geçmişin yükü.
Bu ne kesebilir miyim ya onu düşünüyorum şu an. yirmi kili var. Benim sekiz kilim var acaba. Çok riskli ya. Aşırı riskli abi. Malphite ulti açacak, Yone ulti açacak. Hepsi vuracak bana, yürüyemeden öleceğim.
Ruhumu kaybetmedim.
Lan sen ne kadar... Aa, herkes kestim ya ne orada? Bu ne abi? Yone nerede? Yone nerede? Yone ölmüş. Güzel, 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 güzel. Şey değil mi? Zırh deşme alınca vurmaya başladım. Fark ettiniz mi? Yone'ye öyle bir burst attım ki adam öyle gitti ultiyle bu arada ama bizim Miss Fortune tek yemiş orada ya. Miss Fortune kill alması çok bir şey kazandırmayacak bize dediğim gibi arkadaşlar. Güzel güzel, çok iyi ya. Hydra da bitti galiba. <laughs> Bekleme süreme bakar mısınız ya? Şimdi bir tane alacağım, daha da artacak. Okey, al senin olsun, ben gidiyorum. Hydra alacağım. Hydra alacağız, üstüne de ölümün dansı alabiliriz. Bekleme süreme bakar mısınız abi? yüzde otuz sekiz, yüzde elli sekiz.
Bu yolları
Ya bunu yapma işte ya. Bunu... Ya of Malphite ya. Ama nasıl bir timinginiz var abi sizin? Ya nereden biliyorsun bota T P atacağım benim ya? Şu an beklemiyorsam yüzde elli sekiz. Skill'ler çok hızlı geliyor. Ama kıpırdayamıyorum arkadaşlar. Adamların yani kompu inanılmaz kanser bir komp. Yürümek mümkün değil. İnanılmaz bir kompları var. Yürüyemiyoruz yani. Mümkünatı yok. beş mid yapıp kazanmaya çalışalım ya. En kötü. Flash'ım geliyor otuz saniye sonra. Az.
Başka
E, tek yedim. Adam C almış ki zaten. Shaco ne yapıyor bu arada? Shaco? Bana ver hızlı, bana ver. Zilean, adama niye veriyorsun?
Nereye ilerliyor?
Hadi abi, adamlar sattı. Bitirme şansımız var mı? Minyonu tek zor ya. Baron alacağız mecbur. Çok zor oyun abi. Çok zor oyun. Yone tek atıyor. Benim armor almam lazım ya. Can A F K mı lan? Bizim kata Zhonya basmıyor. Miss Fortune işe yaramıyor. Takım o kadar kötü ki. Shaco vurmuyor. Çok inanılmaz bir takımla oynuyoruz abi şu an. Shaco'nun pasifi olması lazım fight'ta. Patlaması lazım. Orman dönelim hızlıca. İtem alacağım. İtem alacağım.
İtem alacağım abicim, item alacağım. Ne aç gözlü adamsın ya. Ne aç gözlü adamsın, sana item alayım. Yone'ye baksana, otuz iki kili var ya.
Hatalarından ders al.
Dead'den Smith'i kızı çıksaydım belki bu kadar sıkıntı yaşamazdık. Teleportu var Malphite'ın, okey. Flash'im yok, beş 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 mid. Bizim ayrık durmamız lazım abi. O kadar zor maç ya. M F. Baron buff'ımız var abi.
Kılıç sahibine kalması.
Aha, anda geliriz, baron buff'ımız var zaten. Bir tanem ya. Baron buff'ımız var. M F'e bak abi. Yapma yapma. Adamda da A F K falan var lan. Tamam, maçı da kazanmayı hak ediyoruz bence ya. Canla geziyor.
Ellerim kanlı.
Bitti abi oyun. Güzel. Oh güzel. Dead'den aldık ama fokus yemedik. Janna ile Volibear sattı abi oyunu. Oğlum nasıl bir sabır bu ya? Adamlar inanılmaz güçlüler ve bir anda satıyorlar abi oyunu. Bunu tanklarım ya. Yürüyemiyor ki çocuk. Baksanıza bekleme süresine. Janna ne yapıyor? dokuz x Janna abi. Bu ne yapıyor? A, trollüyor ha. Ben size bir şey diyeyim, trollüyor. Lan ne iğrenç maç. Böyle maç mı oynanır lan? otuz iki kill almış herif, maç kaybetti abi.
Kırılganlığına
Hak etti ha. Çok iyi oynadı çocuk. Çok iyi oynadı, hak etti. Mükemmel oynadı. Ama son fight'ta acele etti bence. Takım yok. üç kişiler fight yapıyor. Ben de teleport attım arkaya, görmedi çocuk. Uf, Yone çok güçlü ya. Zaten Yone videolarını izliyorsunuzdur. Yone inanılmaz güçlü. İyi oynarsanız taşıyor ama Katarina çok yanlış yapmış. Zhonya almamış. Shaco shutdown veriyor koşup. Yani bizim takım Yone'yi çok fena beslemişler. Shutdownlar, matdownlar, adam deli gibi beslemişler. Yanlış oynamışlar. Çok easy maçtı aslında yani. Yone hatta üçe beş oynuyordu. Ben tava bastım, on sekiz kill almış çocuk. Hayvan gibi demişler. Baksana da şuna. Yani baksanıza A D C'ye. Yani çok komik rakamlar vurmuşlar. Çok fit demişler. Ama Riven oynamasaydı kaybedebilirdik ya. Riven cidden güçlü. Evet, bak şu build'de Riven'i kimse alt edemez. E, belki botunuzu armor bot yapabilirsiniz böyle Yone varsa rakip takımda. Ama rakip takım kompu inanılmaz iyi. Malphite zıplatıyor, Yone zıplatıyor. Volibear stunlıyor, Janna ittirip zıplatıyor. Ve airborne yerseniz kitle kontrol efekti mesela bir saniye ise airborne'da bir saniye oluyor. Normalde kitle kontrol ediniz mesela iki saniye tenacity'niz var, yani sıvışmanız var, bir saniye düşüyor. Ama Airborne'da bu düşmüyor. Airborne'da ne yerseniz yiyin süresi o kadar oluyor. O yüzden Airborne'lu takım kompu çok güçlü oluyor. Video için teşekkür ediyorum bu arada. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum beğenenlere. Ve video sonlandırıyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all.